Yok hayatım ya, ulaşılamıyor. Hala kapalı telefonu, çıldıracağım.
Ay ben de çok merak etmeye başladım ya. Acaba Şinasi falan mı arasak?
Dur arama.
Ay saçmalama hayatım ya. Şinasi'nin kendinden haberi yok. Nereden bilsin o salak?
Salak mı? Ben sana göstereceğim salağı Vildan Hanım.
Deme kız öyle çocuğa. Yazık.
Ay bırak Allah aşkına.
Ceylan gözlüm nasıl da beni savunuyor. Ben senin kaşına gözüne kurban olurum kız.
Kızım, kızım. Abin aradı mı?
Yok baba aramadı. E biz de ulaşamadık zaten.
Batırdı. Paraları batırdı. O batırdı. Yüzü yok ki aramaya. Zaten yüzü olsa arardı. Ama ben biliyorum ona ne yapacağımı.
E daha önce Şinasi arayıp haber vermişti ya baba.
Hey! Şinasi'nin haberinden ne olur be? Şıracının şahidi bozacı. He.
Himmet baba bari sen yapma ya. Bitir beni be.
Bu ne kızım?
Deve kuşu yumurtası baba. Abimden yadigar.
Lan gözün görmesin bunu.
Anam.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.